Hikayenin adı, Ruh Yemini. Yıllar önce Anadolu'nun ortasında, Şahintepe adında unutulmuş bir köyde Zehra adında bir kadın yaşardı. Güzelliği dillere destandı ama bu güzellik, köy halkı için huzur değil, huzursuzluk getiriyordu. Kadınlar ondan nefret ediyor, erkekler ona göz ucuyla bakmaktan utanıyor ama geceleri rüyalarında onunla yan yana olduklarını gizliyorlardı. Zehra yalnızdı ama yalnızlığını sessizce taşıyordu. Köy halkı onun hakkında fısıldaşır, "Cinli bu kadın," derdi. Gece ormana gidiyor, orada konuşuyor bir şeylerle. Zamanla dedikodular büyüdü. Söylenenlerin sınırı kalmadı. Kadınların içindeki kıskançlık, erkeklerin içindeki korkuyla birleşti. Zehra, bir gece dört adam tarafından evinden zorla alındı. Köyün dışında, ormanın kenarındaki eski değirmene götürüldü. Gecenin karanlığında, kadının çığlıkları sadece rüzgarla yarıştı. Dişleri tek tek söküldü. Ateşle dağlandı. Dili kesildi. Ama Zehra son nefesini vermeden önce gözlerini gökyüzüne dikti ve kanlı toprağa yemin etti: "Beni unutanı lanetlerim." O günden sonra Zehra'nın adı köyde anılmaz oldu. Sanki hiç yaşamamıştı. Adı mezarlığa bile yazılmadı. Ama laneti kök salmaya başlamıştı. 10 yıl boyunca köy sessizliğini korudu. Derken ilk ölüm gerçekleşti. Yaşlı bir adam, sabah yatağında gözleri açık, ağzı dikilmiş ve parmakları geriye doğru kırılmış halde bulundu. Evde hiçbir iz yoktu. Sadece duvarda tırnakla kazınmış bir cümle: "Ben buradayım." Yıllar sonra, Esin adında şehirli bir kadın köye geldi. Dedesi yıllar önce bu köyden göç etmişti. Miras kalan evi görmek istemişti sadece. İlk gece, evde garip şeyler fark etti. Aynaların üzeri çiziklerle doluydu. Tavandan gelen tıkırtılar, sanki biri yukarıda yürüyor gibiydi. Yatak odasının duvarında ise kurumuş kanla yazılmış bir kelime belirdi sabaha karşı: Zehra. Esin her gece daha az uyumaya başladı. Geceleri evin içinde yankılanan sesler onu deliliğin eşiğine getiriyordu. Rüyalarında, dili olmayan bir kadın ona yaklaşıyor, gözlerinin içine bakarak bağırıyordu. Ama çığlık sessizdi. Sadece dudakları hareket ediyordu. "Unuttun." Bir gece, Esin tırnaklarını çekerken uyandı. Farkında olmadan kendi bedenine zarar vermişti. Elleri kan içindeydi. Aynada kendine baktığında gözleri Zehra'nınkiler gibi yanıyordu. O gece dışarıdan bir çığlık geldi. Komşu evde, yaşlı bir kadın sabah göz kapakları kesilmiş halde bulundu.
Duvarda yine aynı yazı. Adımı unuttun. Köyde her gece saat 3.07'de bir çığlık yükselmeye başladı. O saatte Zehra geliyordu. Evlere kapıdan değil, gölgelerden giriyordu. Kurbanlarını önce akıllarından alıyor, sonra ruhlarını içeriden ele geçiriyordu. İnsanlar kendi çocuklarını boğuyor, kendi gözlerini çıkarıyor, kendi isimlerini unutuyordu. Esin kaçmak istedi. Ama köyden çıkmak imkansızdı. Hangi yola saparsa sapsın, aynı yere dönüyordu. Bir gece çantasını açtığında içinde kemikler buldu. Küçük, beyaz, kırılmış kemikler. Üzerlerinde kazınmış harfler. Z, E, H, R, A. Evdeki aynada kendi yansımasını görememeye başladı. Ne zaman baksa Zehra'nın silüeti beliriyordu. Fısıltılar daha sık, daha net ve daha yakıcı hale geldi. Beni unutanı lanetlerim. Esin son gece, rüyasında Zehra'nın mezarını gördü. Taşsızdı. Üzerinde sadece tırnakla kazınmış bir yazı vardı. Adımı an, yoksa sen olursun. O gece Esin'in boğazına ip geçirildi. Kendi elleriyle yaptı bunu. Aynada Zehra gülümsüyordu. Son sözü şu oldu: Artık beni unutamazsın. Çünkü artık sen, bensin. Sabah köylüler Esin'i evin önünde ayakta buldu. Gözleri açık, ağzı dikilmişti. Göğsüne bıçakla kazınmış üç harf. Z, E, H. Köy boşaltıldı. Ama her yeni gelen, gece aynı kabusu görüyor. Zehra artık unutulmuyor. Çünkü unutan, yaşamıyor. Son.